Hükümet Bulvarı'nda sekiz seneden beri hizmet vermekteyiz. Buradaki her zaman ilk önceliğimiz halkımızı sağlıklı, e, güvenli ekmekle buluşturmak da amacımız. Ve bu neticede Aydın'a ekşi maya, Manisa'dan getirdiğimiz ekşi maya ekmekleriyle buluşturduk. Değişik çeşitli ekmekler bulunduruyoruz. Tam çavdar ekmeğimiz var, siyez ekmeğimiz var, kara kılçık ata tohumu dediğimiz ekmeklerimiz var. Ve aynı zamanda da bu pandemi sürecinde salı pazarlarında e, köylü kadınlarımızın yapmış olduğu tatlı maya ekmeklerini getirmeye başladık. Pandemiyle beraber pazarların kapanmasıyla köylü kadınları bu hizmetlerin yapamaz hale geldi. Biz de kendi köylerine gidip kendi e, yerlerinde bazlamalarını, ekmeklerini aynı burada pazarda sattığı fiyatlarla getiriyoruz. Halkımızla buluşturuyoruz. Ekmeklerde herhangi bir katkı maddesi bulunmamakla beraber gördüğünüz gibi sıkı ve kokulu ekmektir bunlar. Nohut mayasıyla hamurlanır aynı zamanda. Ee, ve sağlıkla bunu tüketebilirsiniz.